Yetki kimde versin hakkı? Somut bir soru. Madem aldın tahtı, neden ki üç cevabın ikisi farklı? Zamanla doldu gözlerimde yaşlar aktı. Kurşun attığımda siperi aldıysam da barut yaktı. Pek dikenli günlüğüm, kördüğüm bu şarkılarda ördüğüm ki feryat alın yazım. Fırtınaysa bellidir denizde girdap. Yüzümde sezgi, benim içinse taze bir çiçektir ezgi. Bak umuda bağlı efsun, yanar döner ki kanun içlerimde bestelerse merhum. Sorma sabrı, dilimde kalmamış lafım, kaderde yazgı. Beklemek gerekli bazen yıllarında tek bir şansı. Şansa minnet er ki bekleyişte yaşlanır sözüm, elinde param varsa. Güler yüzün hayata karşı isteğin cebindedir. Sonuçta mutluluk bu anla bende yoktu ezdi, hayatımsa zorda. Yokladım umudu bolca, elimle attım ekmek onca oltamın ucunda. Takılmamış ki kanca sözlerinde var vaat ki verdin elime koca bir pompa kandırır durur ki içimi. Ruhum yasta, ben bir insanım. Sonuçta var bir kavga ekmeğimde. Ben bir insanım. Hayat içine düştüğüm bir sahne. Ben bir insanım. Derdi ferde vuranlar ki kahve. Ben bir insanım. İnsanım ki aradım hep ki çare. Ben bir insanım. Sorgu sormak en büyük ki hakkım. Ben bir insanım. Hakkı çaldı bahta vurdu şansı. Ben bir insanım. Birbirinize kıymayın sakın. Ben bir insanım. Kalbim kırılmışsa ağlarım. Hayallerim büyük fakat cebim dik. Sabit her bir günde çok fikir değiştik. Zihnimizde zorlanır yaşam ve ben bir insanım. Sonuçta var bir kavgam eksilerde hazzım isterim ki küfrü bazen. Kumpasın içi kaosla kan. Neden ki söylenir yalan parayla bozmuş insan. Önlerinde var ölüm inan. Varsın gitsin sorma zamanı. Vakti geldiğinde Tanrı çalar kapını. Kıymetin ki kaldı bende. Dudakların ki iz bıraktı ömre. Ve gittiğinde ağıt yaktım şehre. Ağladım yüzümde suçlu yaşlar. Önüm kalın duvar sonum karanlık içlerimse ağlar. Ben yolumda yorgunum. Kodeste kalbim durgunum. Elimde derdim suskunum. Dibinde çare yok kozun. Şarkılar hayat kadar uzun. Güneşte battı tüm yüzüm. Sebepsiz oynar toyluğumda ruhum. Ben bir insanım. Sonuçta var bir kavga ekmeğimde. Ben bir insanım. Hayat içine düştüğüm bir sahne. Ben bir insanım. Derdi ferde vuranlar ki kahve. Ben bir insanım. İnsanım ki aradım hep ki çare. Ben bir insanım. Sorgu sormak en büyük ki hakkım. Ben bir insanım. Hakkı çaldı bahta vurdu şansı. Ben bir insanım. Birbirinize kıymayın sakın. Ben bir insanım. Kalbim kırılmışsa ağlarım.